Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size e, şey yapacağım. on üç bin kupa olacağız arkadaşlar. Ee, şimdi dediğim gibi on üç bin kupa yapalım şimdi. Mega kutumuzu açacağız arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ee, dediğim gibi internet şimdi biraz çok güzel değil dediğim gibi. Arkadaşlar e, çarşıya gideceğim. Ee, dediğim gibi param yok şu an. Ee, dediğim gibi param yok şu an. Ama param olsun. Ee, ininal kart alacağım. Söylüyorum bunu. Söylemek isterim. Geçen orada e, kamerayı tutan biri olacak. Eğer gelmezse de ben kendim tutarım. Sıkıntı yok. Ee, ama dediğim gibi ha mesela arkadaşlar videoları biraz kısa yapıyorum. Neden kısa yapıyorsun dersen internetim çok iyi değil ondan. Tam kaydet yani on dakika yaptığımda video çok geç gidiyor. Ee, ondan arkadaşlar kısa yapmayı kısa yapıyorum. Geçen dediğim gibi ee, ee, kaç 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 kaç. Yanma ya, yanma be. Yanma be. Arkadaşlar bakın. Ee, e, size bunu söylemek istiyorum. Ee, ikinci yıldız gücünü çıkardım. Ee, ikinci yıldız gücünü çıkardım. Bakın arkadaşlar bu. İkinci yıldız gücünü çıkardım arkadaşlar. Söylüyorum. Ee, tamamdır. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Mobizen'den kaydetmiyorum. Bunu söylemek istiyorum. Mobizen çok sinirimi çıkarıyor artık. yüz milyon kişi indirmiş ama şu an benim çektiğim yerden elli milyon kişi indirmiş. Ama bence daha iyi. Neden daha iyi derseniz ben size göstermek istediğim şeyleri direkt buradan o şeyle o çizgi çizerek gösterebileceğim. Bence bu daha iyi dediğim gibi ama bir tane arkadaşımız bana önermiş bir tane Kenemester diye. Kardeşim bu videoyu izliyorsan o uygulamayı yükledim. E, kaydetmeye çalıştım. Kaydedemedim. Eğer e, illaki o ondan istiyorsan çekmemi bana Instagram'dan ulaş. Instagram arda nokta samsun nokta beş yüz yedi arka kankam. Direkt oradan bana ulaşırsın veya önceki videolarımı gidip oradan görebilirsin. Çünkü ben orada Instagram'ımı söylüyorum. Oradan bana ulaş. İlla ki ben oradan çekmemi istiyorsan veya oradan istiyorsan çekmemi bana de e, dediğim gibi ben çekme baktım ama kamera istiyor, yani oyunu kaydedemiyorum mesela. Oyundayken böyle kaydedemiyorum. Direkt e, kameraya atıyor beni filan.
Öyle kaydedebilirim ama oyun içi kaydedemiyorum. Ondan dedim arkadaşlar size. Dediğim gibi istiyorsan e, bana ulaşırsın Instagram'dan. Oradan görüşürüz. E, ve yaparız bunu. Şimdi ben inşallah çok fazla istemez. E, video biraz uzun olabilecek. Yani çok uzun olmayacak da dediğim gibi. Biraz uzun olabilir. Ondan inşallah çok istemez. Şimdi bu arkadaşımız ne yapıyor anlamıyorum. Ee, gel gel oğlum gel ya. Yenemeyeceksin. Neden kaçıyorsun? Mal mısın kardeşim? Ya çok saçma ya. Geri mısın ya? Lan yenemeyeceksin, gelsene. Salak bu da ya. Ha, tek atıyorum. Hala kaçar kaçar sanki ben sizi yenebilecek misiniz gibi. Arkadaşlar e, video durdurabilirim. Neden video durdurabilirim? Çünkü hatta seksen dokuz olduk, tamam. Ee, arkadaşlar e, doksan aboneydik ve seksen sekiz aboneye düştük. Sıkıntı yok. Ee, dediğim gibi ben hile kullanmıyorum abone abone olarak veya botlar kendime hesap açıp kendime abone olmuyorum. Bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ama TikTok'ta hile yapabiliyorum. Hatta onun videosunu çektim. Gerçekten oluyor arkadaşlar. Hatta arada sırada görmüşsünüzdür. Adamlar diyor ki gelin ben size takipçi olacağım ve kartları, kart, kartları açıp yolluyorlar. yirmi dört saat içinde geliyor. Ben de size göstermek istedim, gösterdim ama ben burada abone hilesi kullansaydım geçen ya para para kazanmam açılmayacaktı ya da dört bin saati geçemeyecektim. Bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Geçen daha bin abone değiliz. yüz abone bile değiliz. İnşallah biz de yüz abone oluruz arkadaşlar. yüz abone olduk ama işimiz yani hemen arkadaşlar çekilişi başka biri kazandı diye herkes çıktı. Ee, ve çok düştük. yetmiş aboneye kadar düştük. Sonra yine çıkmaya başardık seksen aboneye. Ama dediğim gibi yüz aboneye biz ulaşmıştık. Hatta yüz beş, yüz on, yüz yirmi ulaşmıştık galiba. Ama herkes çıktı çekiliş kazanmadığı için. Arkadaşlar şimdi e, ben çok biraz e, on üç bine yaklaşayım. Direkt açacağım. Arkadaşlar tek maçta yetiştim. Ama sıkıntı yok. Ee, yani göstermedim tabii ki onu. Sıkıntı yok. Ee, İnşallah bu maçı yeneceğiz. Yenmezsek eksi yiyeceğiz. Yine videoyu duraklatacağım. Büyük olasılık veya duraklatacağım bilmiyorum. İki maçtır yanıma full level biri geldi. Önceki maçta şey gelmişti, neydi? mister P full no, not yani on seviye.
Şimdi ben biraz kaçamak oynayacağım. Nasıl diyeyim? Neden? Çünkü on üç bin kupa oluyoruz. Ee, önceki videolarda me- mesela ben kafamda böyle bir şey yoktu. Yani bir iki kupa kaldığında açacaktım videoyu. Ama böyle düşündüm ve böyle yaptım. Dedim belki fazla yemez inşallah. Dediğim gibi çünkü videoyu hemen atmak istiyorum arkadaşlar. Atamazsam çok sıkıntı yapacak bana. Bizimki nokta bu, bakın bu gördüğünüz şahıs aldı bizimki. Ben şu an aldım. Jesse efsane ha. Şaka maka güzel. Tamam tamam tamam. Yemedi. Last Pocket. Tabii gerçek olsa o kadar şey olacağını beklemedim. Aa, aa, aa. Ya abi yapma ya.
Ya tam on üç bin kupa olacağım. Eksi yiyorum ya. Arkadaşlar şu an başka e, şey yaptım ve başka bir yerdeyim.
Yani başka karakter seçtim, Penny seçtim. Arkadaşlar
Arkadaşlar arada sırada videoyu durdurayım çünkü çok fazla e, dakika olmasını istemiyorum. Arkadaşlar ve sonunda on üç K'yı bulduk arkadaşlar. Ama yanımda e, şu an bu olmasaydı yenemeyecektik, yani eksi yiyecektim. Tam son anda ışınlanması vardı ve e, yaptık arkadaşlar. Şimdi on üç K hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ben önceden on üç K olabilirdim. Şimdi video kaydına bakayım dediğim gibi yine. Ve tam kayıttayız. Ve bunu ben direkt dilimi değiştirerek açacağım arkadaşlar. Ve değiştirdim arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah bir karakter gelir, yani bir karakter gelmedi, boşuna yapmayalım bunu. Karakter gelmezse bu videoyu izleyem, izlemediniz yani büyük olasılık. Çünkü videoyu atmayacağım. Açıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şu an inşallah hadi karakter, lütfen karakter, lütfen karakter. Arkadaşlar herkes bir Leon desin. Geliyor, geliyor mu karakter, geliyor mu? Geliyor mu? Ellerim titriyor, ellerim titriyor, ellerim titriyor, ellerim titriyor. Bakın ellerim titriyor, gösteremiyorum. Ama ellerim titriyor bakın. Ellerim titriyor, ellerim titriyor. Lütfen, lütfen karakter. Aa, beş şansı senin ananı.
Ya bunun için mi benim bu kadar yordum be? Ya dünden beri buna çalışıyorum. on üç K. O çok değil biliyorum ama on üç K. <laughs> Ya arkadaşlar ya karakter vermedi ya, vermedi ya. Arkadaşlar Supercell böyle bir işte. Dediğim gibi bu videomuz burada bitsin arkadaşlar. Böyle videoların için bu kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.